BThaber Platform Finans ve Bankacılık etkinliğindeyiz. Yanımızdaki konuğumuz BI Teknoloji Yönetici Ortağı Muzaffer Yöntem. Muzaffer Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Platform etkinliği hakkında ne düşünüyorsunuz? Buraya hangi çözümlerinizi paylaşmak için geldiniz?
BI Teknoloji olarak bizler yıllardır iş zekası konusunda faaliyet gösteren kişi ve kurumlar olarak yine iş zekası alanında buradayız ama özellikle yeni nesil iş zekasını vurgulayacağız. Zaten Interpro ile de siz sektörün nabzını çok iyi takip eden kurum olarak yıllardır beraber çalışıyoruz. Bu sene de memnuniyetle katıldık.
Peki finans ve bankacılık alanında teknoloji kullanımı ve iş zekası kullanımı hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Çok uzun bir aslında soru bu ama hemen çok kısa özetleyeyim. Tabii finans sektörü özellikle iş zekasına en yakın ilgi gösteren ve temel hedef alanlarımızdan biri. Özellikle biz QlikView olarak da Türkiye'de son 2 yıldır finans sektörü ağırlıklı projeler yapmaya başlıyoruz. Giderek de yaygınlaşmaya ve yeni nesil iş zekasını finans sektörüne daha iyi tanıtmaya çalışıyoruz. Bugünün temel amacı da zaten bu.
Peki, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.